Allah kahretsin. Beraber yeni saç şekillendirme yöntemi deneyeceğiz. Saçımın bu tutamını aldım. Bigudimi Dyson'ın üzerine sarıyorum. Açıyorum. Hazır mısınız? <laughs> Saçımı bu şekilde sarmayı deneyeceğiz. İçe saralım istiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Yapamadım galiba. Olmadı, bir dakika. Çıkıyor şuradan. Bak çıkma. Kahküllerime denemek istiyorum. <laughs> Allah kahretsin. Ben mi yapamıyorum? Bigudimde mi sorun var anlamıyorum. Benim bigüdülerim biraz fazla mı yumuşak? Dışa doğru şekillendirmeyi deneyeceğim. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Dibe kadar getiremedim. Şu an bu şekilde duruyorum. Hazır mısınız? Bir de bunu açalım. Uğraşmaya değer mi? Hayır. Belki birazcık araştırıp tekrardan deneyebiliriz.